Evet. Haftalardır rezil bir haldeyim diyemem. Çok şanslıyım. Çok çok şanslıyım. Ankara'da yaşadığım için, başka bir ilde yaşadığım için, 11 ilde neredeyse birinci, ikinci derece kimse yakınımın olmadığı için. Şanslıyım ama çok üzülerek şanslıyım. Bu çok kötü bir şans. Çünkü bu konuya aşırı üzüldüm. Neye üzüldüm biliyor musunuz? Yani zaten hani şunu açıklamama gerek yok. Hani çok üzgünüz. Herkesin başı sağ olsun. Bu zaten haftalardır, günlerdir düşündüğümüz şey. Esas takıldığım şey ne biliyor musun? Yıkılmayan bina var. Bak ya desem ki ya hani ya hepsi yıkıldı. Bir tane bile ayakta kalmadı. Hepsi yerle bir oldu. Hiçbir kuvvet bunu engelleyemezdi. Anlayacağım. Tamam ya diyeceğim. Bu bir felaketti. Sineye çekelim. Acımızı yaşayalım. Bitirelim bu işi. İşte travmanın aşamaları vardır. İşte önce şok yaşarız. Sonra işte kahramanlık diyoruz. Sonra başka şeyler yaparız. Sonra normale dönmeye başlarız. Sonra normalleşiriz. Gerekli psikolojik, sosyal ve psikolojik desteği alırız vesaire. Evet, güzel. Ama öyle değil ya. Yıkılmayan bina var. Ölmeyen insanlar var. Adamlar gösteriyor televizyonda. Porselen bile düşmemiş. O zaman burada başka bir şey var. Burada ne var? Bu bölümün konusu bu. Burada sağlıklı karar vermek var. Bizim uzmanlık alanımız gereği biz buna böyle bakmak zorundayız. Çünkü ben bir daha böyle bir acı yaşamak istemiyorum. Ülke böyle bir acı yaşasın istemiyorum. Yani bu bayrak bir kez daha yarıya insin istemiyorum. Tek isteğim bu. O yüzden ben oturup bunu bilimsel olarak incelemek zorundayım. İçim acıya acıya. Eğer yıkılmayan bina varsa biri doğru bir karar almış. Doğru bir şey yapmış o anda. O zaman o doğru kararı nasıl aldı ona bakmam gerekiyor. Diğerlerinin de doğru karar almasını sağlamam gerekiyor. Eğer herkes doğru karar alsaydı o zaman, temel hipotezimiz bu. Biri doğru karar almış, binası yıkılmamış. O zaman diğerleri de doğru karar alsaydı diğer binalar da yıkılmayacaktı. Kimse ölmeyecekti. Eyvallah. O zaman herkes doğru karar almalı. O yüzden bir iddiada bulunuyorum. Deprem oldu. Bütün devletin bütün birimleri, STK'lar, bütün insanımız 80 milyon, 85 milyon teyakkuza geçti, ayağa kalktı.
Ne zaman ayağa kalkarız biz böyle bir durumda? Bir de savaş olduğunda böyle ayağa kalkarız değil mi? Savaş nedir? Bir milli güvenlik meselesidir. Ülke meselesidir. Aynı deprem gibi. Madem bu kadar milli güvenlik meselesi, o zaman etkili karar almanın arkasında yatan psikolojik faktörler ve eğitim de bir milli güvenlik meselesidir. Bizim bu işe böyle ele almamız gerekiyor. Yani psikolojik eğitim, psikolojik gelişim, bilişsel faktörler, totaldeki temel eğitim, yani işin sonundaki o kapsamlı eğitim bir milli güvenlik meselesidir. Bizim bu işe böyle bakmamız gerekiyor. Çünkü biz insanımızı, kanunumuzu, yönetmenimizi öyle bir kurmalıyız. Kanun yönetmeliği yazan da insan, onu yetiştiren de insan, onu yetiştiren de eğitim programı, onu denetleyen de insan, onu yetiştiren de eğitim programı. Biz eğitimi, ruh sağlığı hizmetlerini, işte bilişsel gelişimi, etkili sağlıklı karar verme süreçlerini insanlara iyi bir şekilde kazandırmalıyız. Bu sürece dikkat etmeliyiz ki iyi kararlar, etkili kararlar verelim. Bir daha bina başımıza çökmesin. Bir daha bu bayrak yarıya inmesin. Bir daha yas tutmayalım. O zaman ne yapacağız? Biz eğitime, psikolojik desteğe bu görüşü, bu bakış açısıyla bakacağız. Bir milli güvenlik meselesi olarak bakacağız. Çünkü bu artık bir milli güvenlik meselesi. Ruh sağlığı deyince bizim aklımıza genellikle psikolojik sağlık geliyor. Yani hastalık var, bozukluk var, tedavisi var. Böyle değil. Yani psikolojik sağlık, psikolojik destek, psikolojik yardım sadece ya da psikoloji bilimi sadece insanı iyileştirmeye ya da o bozukluğu tedavi etmeye yaramaz. Biz bugün beyni, zihinsel süreçleri inceliyoruz ve bakıyoruz. İnsanlar nasıl etkili karar veriyor, nasıl sağlıklı karar veriyor, nasıl daha iyi düşünebiliyor. Biz bunun için okullarda veya da diğer her yerde ruh sağlığı uzmanlarının, psikolojik sağlık uzmanlarının yer alması gerektiğini söylüyoruz. Çünkü bizim iyi kararlar vermemiz gerekiyor. Bizim ihmalde bulunmamamız gerekiyor. Bu yüzden önemli. Bu yüzden bir milli güvenlik meselesidir. Bizim bu işe böyle bakmamız gerekiyor. Çünkü yani kafam almıyor. Benim bir tek bunu kafam almıyor. Yani afet, yas, hepsini bilimsel olarak biliyoruz. Ama bunu kafam almıyor. Yıkılmayan bina varmış ya. Var. Yani bunun bir çaresi var. Su basmayan yer varmış. Var. Demek ki bunun da bir çaresi var. Biz oturacağız, buna bakacağız. 99'da, 2000'de aynı şeyi yaşadık. Demek ki biz gerekli önlemleri almamışız. Kimseyi suçlamıyorum. Ben ders çıkarmaya çalışıyorum. Benim alanım, bilimim, ilmim gereği ben yapmam gereken sorumluluğum bu. Bir, insanlara yardımcı olmaya çalışıyorum. İki, ders çıkarmaya çalışıyorum. Bundan sonra ne yapabiliriz? Çünkü ben bir daha böyle acı yaşamak istemiyorum. O yüzden ne yapacağız? Gerekli kim varsa, üniversite hocalarından siyasetçilerine, bürokratlardan yöneticilerine, uzmanlardan STK'lara oturacaklar bir masaya. Arkadaş, eğitim, psikolojik gelişim, sağlıklı karar verme, zihinsel, bilişsel gelişim bir milli güvenlik meselesidir. Bu iş bu kadar önemli.
O zaman ne yapacağız? Bunu ona göre dizayn edeceğiz. Gerekli uzmanı istihdam edeceğiz. Gerekli eğitimi vereceğiz. Ve işte yönetmeliğini, kanununu ona göre çıkartacağız ve kimse bundan sonra sağlıksız, mantıksız bir karar vermeyecek. Kimsenin binası yıkılmayacak. Kimsenin başına bu dünya çökmeyecek. Bizim oturup bunu yapmamız gerekiyor. Taşın altına elimizi koymamız gerekiyor. Herkes gibi. Benim diyeceklerim bu bölümde bu kadar. Daha da fazla maalesef. Yani daha fazla uzatmama gerek yok zaten. Canımız yanıyor, yüreğimiz yanıyor. Yanmaya da devam edecek. Evet, hayattayız. Niye hayattayız? Başkalarına daha iyi yardımcı olabilelim diye ayaktayız. Yoksa hepimiz yıkıldık. Ama işte yıkılmayanlar ayağa kalkmak zorunda. Kalkacak çünkü diğerlerini ayağa kaldırmak zorundayız. Onu da Allah'ın izniyle kaldıracağız. Her bir can bir rakamdan ibaret değil, bir aileden, bir geçmişten, bir yaşantıdan, bir tarihten ibaret. Her biri umarım ayrı ayrı yerlerde huzurludur. Kalanları da ayağa kaldırmak bizim görevimiz. Kimse kendi kendine ayağa kalkmayacak. Evet, uzaktan başsağlığı dilemek kolay ama herkes taşın altına elini koyacak. Hep birlikte ayağa kalkacağız diyorum. Sözlerime son veriyorum. Teşekkür ederim.